وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ.
Mali Şerif'i oku.
Allah'ı unutan, bu yüzden de Allah'ın onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın.
Allah kendilerine unutturuyor. Gadab ilahi bu. Allah'ı unutunca Allah onu kendi kendisine unutturuyor. Artık kendisi kurtulmuş, başkasının kusuruyla meşgul olur o adam. Bu gayet güzel bir ölçüdür ha. Hiç şaşmaz bir ölçü. Başkasının kusuruyla uğraşanın bela dünya ve ahiret kendisine kafidir. O bela o adama dünya ve ahiret kafidir.
Şey efendim, Rabiatül Adeviye Hazretleri Allah bir kulunu sevdiği, sevmeyi murad ettiği zaman diyor, kendi kusuruyla meşgul ettirir.
Heh.
Sevmeyi murad etmediği zaman da başkalarının kusuruyla meşgul.
Başkasının kusuruyla meşgul eder. İşte bu. Evet.
وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ dersini verdiği gibi kendini unutmuş, kendinden haberi yok.
Kendini unutmuş, kendinden haberi yok. Rıza makamına yetişmiş zaten. El verdim, ayak verdim, göz verdim, kulak verdim. Ne ettin bunları demezler mi dedi Şeyh Efendi. Ne ettin bunları demezler mi? Bir sene mütemadiyen ağladı. Mütemadiyen ben ne cevap vereceğim? Allah kendisini kendisine unutturmamış. Sevdiği insan. Allah'ın sevdiği bir insan. Kendisini kendisine unutturmamış. Kendi derdiyle meşgul, kendi kusuruyla meşgul. Kendi işiyle meşgul. Evet.
Mevti düşünse başkasına verir. Fena ve zevali görse kendine almaz. Ve külfet ve hizmet makamında nefsini unutmak, fakat ahz-ı ücret ve istifade-i huzuzat makamında nefsini düşünmek, şiddetle iltizam etmek, nefs-i emmarenin muktezasıdır. Şu makamda tezkiyesi, tathiri, terbiyesi şu halin aksidir.
E nasıl aksini yapacak? Ha? Nasıl yapacak? Nasıl yapacak? Nasıl yapacak? Suyun tabiatı inişe doğru akmaktır. Şimdi Üstad diyor ki inişe doğru akma. Göl ol ki insanlar senden istifade etsin. Nasıl olacak?
Herhalde su cinsinden olmayan bir şeyin o suya müdahalesi lazım. Önüne bir şey örmesi lazım. O suyun boşuna akıp gitmesini engellemesi lazım. Ondan sonra da o suyu değerlendirmek için bir türbin yapıp oradan akıtıp elektrik üretmesi lazım. Kanallar yapıp sulamaya göndermesi lazım. Birisi su cinsinden olmayan birisinin o suya müdahalesi lazım. İşte su cinsinden olmayan şeyin adı irşattır, mürşittir. Yaptırandır. Risale-i Nur mesleği itibariyle yaptırandır. Yapmak ve insanlara göstermek değildir. Veya nedir? Yaptırılmaktır. Yaptıranda, yaptırıldığı zaman yapan kusurlu olmaz. Bakarsın Temmuz'un sıcağında Adana'da kışlık, kışlık parkeyle asker e, haftalık izne çıkmış. Çıkar ve bundan da hiç sıkılmaz. Ona nizamiyede mecbur etmişlerdir bu parkeyle çıkacaksın diye. Hiçbir şey, <laughs> kendisi için bir şey yok yani. Kimse onu kınamaz da. Onun komutanına kızarlar. Bu askeri bu halde yapıyorsun diye. Bizim mesleğimiz bu. Bizim mesleğimiz bu. Onun için biz mesleğimizin icraatında riyadan da mahfuzuz. Riya eğer hakiki olarak yapıyorsak, emirle iş yapan adamın riya ile işi olmaz. Ne iyiye sevinir, ne kötüye yerinir. Eyvallah der, işini yapar. Onun için sünnet-i seniyyenin ittibanda Risale-i Nur talebeleri vazifelidir. Riya onların hareketine girmez. Vazifelidir. Emredilmiş, yapacaksın. Tamamdır. Yap yap. İnsanlar beğenir. İyi ki beğenmişler. Beğenmez. İyi ki beğenmemişler. Yatağını ayrı sersin. Emirle yapıyor. Evet.